Yeni bir vlogdan merhabalar. Oğlum özlediniz. Oğlum özlediniz. Çınarım, annem, kuzum, aşkım. Ben de özlüyorum. Açlarım işten geldim. Hava yağmurlu, kapalı. Bir aç geldim, bir aç geldim. Gereken çikolata yedim. Löplettim bir tane. Böyle hazır çıtır börek aldık. Ben aldım, Yakup da almış. Yakup da bir şeyler almış bugün. Bir tanesini verdik fırına, çay demledik.
Alışveriş yapmış bugün.
Pişireceğiz. Evet. Ben de şöyle bir buçuk kilo muz almıştım. Üç tanesini şimdi yedik. İki tanesini arkadaşlarıma verdim. Orada iş yerinde. Özdilek'ten almıştım ama muzlar çok güzelmiş gerçekten. Diyorum ara ara. Şimdi Yakup böyle Leon'un A yüz bire gitmiş herhalde baba. Sen gitmedin mi markete?
Ha, hayır anne, sipariş etmiş o.
Sen gelmedin mi? Ha, internetten almış. Şöyle zeytin almış. Üç. Dört paket süt almış Misin. Şöyle. Sonra çekirdek almış. Ben de enerji içeceği aldım. Gereken markete uğradım ben de şöyle. Dört tane aldım. Bunlar on T L A yüz bir, haberiniz olsun arkadaşlar. Nescafe alacaktım. Kutu Nescafe kalmamış. Şöyle iki tane kalmış. İkisini de aldım. Aa, bir de çiğ köfte aldım şöyle. Şunlar bak.
Şimdi yiyebilir miyim?
Ha, sofrada yeriz. Böyle piştikten sonra. Daha hep aldım. Birini yedim ama diğerleri nerede çikolatalı?
Orada. Ha, ben dolaba koydum bu arada.
Babam koydu. Yakup sütlaç yapmış. Fırın sütlaç. Aman yarabbim. Bakar mısınız? Yakup fırın sütlaç yapmış bildiğiniz fırın sütlaç.
İki tane, iki tanesini yedik.
Vallahi aferin.
Dört tane yapmış.
Bravo. Bravo. Yapıyor bu işi. Ben şurada pisliği bir paklayayım. Hmm. Bakın arkadaşım ne getirdi. <laughs> Arkadaşım getirmiş. İstiyordum ben ondan geçen. Bende çok var diyordu. Bir tanesini getirmiş. Annemler köye gitmişlerdi. Taze ceviz. Oo, ben bunları yerim bugün. Bayılırım. Taze cevize. Şunu kaldıralım şunları. Sen ödevlerini yaptın mı oğlum? Ee, köyden ağacımızın elmalarını getirmiş annemler. Amasya elması. Çok lezzetli olur. Vallahi çok severim. Bir torba getirmişler. İşten geldim arkadaşlar. <clears throat> Ay bayağı acıymış anne. Annem de Çınar'ı aldım geldim. Babam da evdeymiş. Tavuk aldık gereken. Benim canım çok tavuk istedi böyle soslu. Anneme tavuk yaptırıyorum. Annemin bu tavuğu gibi kimse yapamaz. Etli patlıcan yapmış ama patlıcan ısıttırmadım anneme. Pilav ısıtıyor. Bulgur pilavı yapmış. Yanına çok güzel olur.
Ondan sonra kola falan aldık işte. Yemek yiyeceğiz. Uzun zaman sonra sizlerle birlikte banyodayım arkadaşlar. Elimi yüzümü yıkadım. Bir güzel temizledim. Peeling yaptım. Şimdi şu serumları aylar yıllar geçti kullanmayalı. Dedim ki bir kullanalım. Hazır yüzümü de temizlemişken hiç böyle bir şey yapamıyorum yani yüzüme falan. Nerede o serumlar? Buradalar. Bundan biliyorsunuz Pioksin markasını iki set almıştım ben arkadaşlar. Daha birinci seti bitiremedim. Yani bitirmedim derken şöyle içlerinde bu kadar bu kadar kaldılar. Bunlar bittikten sonra diğer seriye geçeceğim. Hatta ben iki seri daha yedekli var herhalde diye düşünüyorum. Diyorum ki akşamları üşenmezsem e, kullanacağım. Çünkü kullanmam gerekiyor. Ya işte çalıştığım için arkadaşlar bilmiyorum. Şöyle biraz dik koyayım size. Görüyor musunuz? Çalıştığım için çamaşır makinesi çalışıyor bu arada. Sesi fazla geliyor olabilir, kusura bakmayın. Ee, Yakup bir yere kadar gitti işten gelince. Biz de annemler dedik geçtik. O bir yere kadar gitti. Yok. Çınar şimdi yatıyor. Kız bu bitmiş ya, az kalmış bunun şimdi. Bitmedi falan dedim ama bayağı da bitmiş. Bunun içinde çok az kalmış. Neyse. Şöyle birazcık dağıtayım. Dedim ki yarın izinliyim. Ee, günlerden çarşamba yarın. Bu arada benim izin günümü sabitlediler arkadaşlar artık. Yani e, neredeyse bir buçuk ay olacağım başlayalı. Çok böyle yeni başlayan arkadaşlar olmuştu. O yüzden bir türlü izinleri sabitleyemiyorlardı. Çok şükür sabitlediler. Yani herhangi bir aksilik, bir sıkıntı olmadığı takdirde benim bundan sonra izin günlerim hafta içi çarşamba günü arkadaşlar. Evet. Bunu sürdük. C vitamini de süreyim. En sonunda kol- kolajeni süreceğim. Şöyle. Bol keseden de sürüyorum bitsin diye bunlar. Çünkü yani uzun zamandır da çünkü açık duruyor arkadaşlar. Ne bileyim tarihi falan geçer, bozulur. Diğerlerini hiç açmadım.
Ama bunu açtım. Yüzümü güzel temizledim. Kaşlarımı toparladım birazcık. Çünkü yarın saçımı boyatacağım. Yarın çarşıda işlerim var. Çınar'ın e, montunu değiştireceğiz. Şu kenar fermuarının bir tanesi çalışmıyor arkadaşlar. Takılmış. Biz de zorlamak istemedik. O yüzden e, değiştirip aynı bedeninden diğerini alacağım.
Neyi?
Montunu.
Hı.
Kenar fermuarı şey. Yatıyor musun? Yaklaştırma yüzüme. Uzaktan öpücük.
Neden ki o?
Şey oğlum, bakım yaptım da cildim o yüzden. Kaşlarımı falan toparladım. Dediğim gibi yarın saçımı boyatacağım için ee, hazır olsun yani. Elim yüzüm temiz olsun istedim. Böyle bakım yapmak istedim. Saçımı boyatmadan önce. Kaşlarımı toparladım. Bir şeyler yaptım işte. Şimdi en son kolajeni de süreyim. Bunları yıkamıyorum ben. Sabaha kadar duruyor. Cildim iyice emiyor. Krem kullanmayacağım. Bunları kullandığım zaman krem kullanmama gerek kalmıyor zaten arkadaşlar. Kolajen bayağı az kalmış. O yüzden bu çıkmıyor şeyle. Bunu böyle elimle alacağım. Çıkmıyor arkadaşlar. Çok az kalmış çünkü dibinde.
Ne kadar bekleyeyim anne?
Kimi bekliyorsun sen? Beni mi?
Seni? Hı?
Tamam bekle anneciğim. Şunu süreyim, geliyorum, yatıracağım. E sen yat, hazırlan. Nasrettin Hoca'yı falan aç. Geliyorum.
Süssem mi acaba? Boyum uzaması hiç.
İç.
Ne zamandır içmiyorum ya.
Soğuksa içme ama Çınar o şekilde. Buz gibi içme, hastasın, öksürüyorsun. Ben ılıtırım ona. Tamam arkadaşlar. Bu kadar bakım yeter. Annem var ya, kiler dolaplarını falan temizlemiş. Yerlerini falan değiştirmiş. Ben de yeni gördüm şimdi. Temizlik yapmış annem yine. Evi süpürmüş, silmiş, toz almış, banyoları, tuvaletleri halletmiş. Allah bin kere razı olsun anacığımdan. Her geldiğinde yapıyor arkadaşlar. Her geldiğinde. Balkonları falan yıkamış annem hep. Tertemiz yapmış. Ondan sonra kiler dolaplarını temizlemiş, yerlerini falan değiştirmiş. Bu arada ben kendime Nescafe suyu koydum. Şimdi Nescafe içeceğim. Çınar'a da süt ılıttım şimdi birazcık. Buz gibi içmesin, öksürüyor biraz. Bunu götürelim.
Çamaşırlar da yıkandıysa onu da şey yapayım. Oğlumu yatırdım. Bakın. Kiler dolabını annem derlemiş, toplamış, tertemiz yapmış, temizlemiş. Yerlerini de değiştirmiş arkadaşlar. Böyle kendine göre bir düzen yapmış. Yapsın. Dolabın kapağı çıkmış. Çamaşır makinesi hala çalışıyor. Evi de temizlemiş, paklamış anacığım yine. Şunu çöpe atacağım. Bitti. Nescafe suyum kaynadı. Çınar da sütünü içti. Şunu atalım. Bakın benim burada tavalar vardı. Tavaların yerini falan değiştirmiş. Tavaları buraya almış. Ondan sonra buraya kiler çekmecesi yapmış böyle. Ivır zıvır çekmecesi yapmış. Pudingler, bisküviler falan. Hepsini buraya koymuş paketli maketli. Çok daha mantıklı olmuş. Anacığım yapmış valla. Her şeyi elimin altına getirmiş. Burayı da böyle düzenlemiş, temizlemiş sağ olsun. Yapmış arkadaşlar. Çok şükür. Şu Nescafe'yi mi içsem? Başka var mı acaba Kafex'in? Şurada Kafex'in vardı bir tane onu içeyim. Nescafe alamıyorum. A yüz birde gıtlık var herhalde. Kahve gıtlığı var herhalde arkadaşlar. Şöyle koyalım sıcak suyumuz. Tamam. Çok koymuyorum ya. Az koydum. Bunu da içeyim zaten. Uzanacağım içeriye. Temizlik işim falan da yok yarına. Çamaşırlarda da onları asarım bir. Yarın çarşıda işlerim oraya gideceğim. Böyle arkadaşlarım. Kahve içeceğim. Yüzüm ışıl ışıl oldu vallahi. İyi oldu. Biraz bakım görmüş oldu suratım. Saçlarımı boyattım arkadaşlar. Annem dabruka çalıyor.
Bak sen de çal. Bak, bak sen çal bak. Bak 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 sen çal.
Yakup bir fırın sütlaç yapıyor arkadaşlar. Dilleri destan. Yine sütlaç yapıyor. Ne kadar attın pirinç?
Pirinç mi?
Yani su bardağının dörtte üç attım bu sefer az attım.
Hmm. İşten geldik arkadaşlar. Yakup da yeni geldi. Ben de yeni geldim. Ve iş yerinde çoka kremler üç yüz elli gramlık. Ülker çoka kremler yirmi beş liraya düşmüştü. İki tane aldım böyle, evde var ama yedeklemek için. Çınar seviyor bunları. Hem de şey cam şişede. yirmi beş liraya bedavaya yani. Yakup da süt almış. Sütlaç yapacakmış yine. Bu ne? Mısır nişastası almış bu sefer. Ama mısır nişastası sarı olur Yakup. Söyleyeyim sana.
Niye yazıyor
Ha?
Yazıyor üstünde.
İşte sarı olur yani mısır nişastası. Beyaz, bembeyaz olmaz sütlaç. Sütlaçlarına bakın arkadaşlar. Yapmış, üzerlerini de yakmış. Bu çok yanmamış nedense. Şu an çok sıcaklar, fırından çıktılar. Böyle. Yapmış, eline sağlık. Yapıyor, yiyor, kendi de seviyor. Bulaşıkları toparladım. Biraz da makine boşalacak. Üşeniyorum şu an boşaltmaya. Çay koydum, çay içeceğim. İşten geldim.
Tek başımayız, baş başayız annemle.
Aa, beni oğlum karşıladı. Teyze hoşladı.
Evde tek başıma kaldım. Bir saat boyunca pijama partisi verdim. Bütün agalarımı çağırdım eve.
Ay.
Oyun oynadık.
Kimleri çağırdın?
Agaları.
Aa, şey, Yakup geceye gitti.
Okulda agaları çağırdım.
Çınar da beni bekledi bir saat. Zaten Yakup işte e, yedi gibi falan çıktı. Ben de anca servise bindim, eve gelmem işte. İşte sekiz falan oldu saat. sekiz saat, sekiz beş kişi. Markete falan uğradım çünkü. Dur anneciğim. Çınar mutluluktan uçuyor. Cips falan istedi de. Sipariş. Kooperatife uğradım da şöyle bir tane Uludağ Frutti aldım. Cips aldım. Şöyle Doritos aldım. Lay's aldım. Şu kooperatifte Olips'lerde bir alana bir bedava var. O yüzden şöyle bir tane aldım, bir bedavası, bir tane daha aldım, bir bedavası oldu. Dört tane oldu. Bunları ben çantama atıyorum arkadaşlar. Şöyle Torku'nun şu kekinden aldım. İlk defa ama nasıl bilmiyorum. Bir tane. Brownie'lerden aldım. Bugün birazcık abur cubur partisi yapabiliriz. Çalıştığım yerde indirim vardı arkadaşlar. yüz on dört liraya düşüyordu bu termoslar. Bütün güvenlik arkadaşlar, kasiyer arkadaşlar, herkes aldı. Ben de aldım bir tane. Onlar bir kullandılar. Memnunlar. Bir tane de ben aldım. Hakiki çelik termos. Böyle çok şık. Ben grisini tercih ettim. Şöyle göstereyim size. yüz on dört liraya düşüyor yani fiyatı normalde. Bence çok iyi.
Bayağı da ağır bir şey, güzel. Yarın buna bir güzel kahvemi yapacağım. Götüreceğim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar hep getirmişler mis gibi. Kahvemi yapacağım. Götüreceğim. Şundaki etiketi çıkarabilirsem inşallah çıkaramayacağım. Şunun altına bir işaret koyalım. Karışmasın. Onu yıkarım birazdan. Bir de yine bizim bizim A V M'de market bölümünde indirim vardı. Yine Ülker Çokokremler yirmi beş T L'ye düşüyordu. O gün iki tane aldım. Kiler dolabına attım. Bugün iki tane daha aldım arkadaşlar. Zaten Çokokremler falan normalde işte seksen doksan yüz lira. E Çınar da bunu yiyor zaten. Geçen Yakup böyle paketlisini almış. Çınar böyle paketli. Bak Çınar gel sana da göstereyim de farklı zannetme. Bak sana ne aldım. Bak aynı Ülker Çokokrem. Bak senin sevdiğin bu ya anneciğim.
He?
Ülker Çokokrem. Bu da şişesi. Bak. Şişesinden aldım sana, tamam mı?
Tamam.
Bunları kiler dolabına koyalım. Hadi git bunları sen koy. Kiler dolabına koy annem. Düşürme. Dört tane oldu. Onun bir tanesini anneme vereceğim. Sonra Çağla Çelik. Bu benim poşetim. Kışlık kazaklar falan verildi. Kışlık kazak. Şöyle iki adet gömlek uzun kollu. Artık uzun kollara geçtik. Yarından itibaren uzun kollu giyeceğiz. İki tane şöyle pantolon. Yine. Tamam. Bir tane pantolon. Bunları bakacağım bakalım bedenlerine falan. Deneyeceğim. Olmayan olursa değiştiririm. Yakup ben döner aldım diyordu. Ekmek aldım, içecek aldım. İşte içecek aldım ben. Döner nerede acaba? Döner ekmek yapacağım. Aa, buradaymış bak. Böyle dana döner aldım dedi. Ekmek arası yapın yiyin dedi. Bir sürü de sütlaç var burada. Çınar'la ekmek arası döner yaparız. İçeceğim. Ertesi günden herkese günaydınlar arkadaşlar. Erkenden kalktım. Normalde öğlenciyim ama mecburen erken kalktım. Çınar'ı gönderdim okula. Yakup Ordu'dan arkadaşına fındık ve sarelle getirttirmiş. Ordu'nun fındığı. Çiğ fındık şöyle kabuklu. Bir de sarellesini getirttirmiş. Şöyle Gürsay, Gürsoy fındık kremasıyla. Çok güzelmiş bu. Evin içi sarelle doldu. <laughs> Arkadaşlar çarşıdaydık. Abimlere geldik. Yengem hasta. Geçmiş olsuna geldik. Ben de şöyle etler alayım dedim yengeciğim. <laughs>
Ya.
Afiyet bal şeker olsun.
<laughs> Üstü fındıklı. Çok güzel. Ay çok güzel görünmüyor ama. Yengeşim bir el salla, seni özlemişlerdir benim YouTuber'lar. Abi sen de el salla.
Yengeçim hasta maalesef.
Yengeşim çok hasta olmuş. Anam da burada. <laughs> Hemen çorbayı içti, gelinin çorbası. <laughs>
E şimdi gelinim buraya
Yatıyor hep.
Havalar dağılıyor.
Yorgun değil. Kemiklerim çok ağrıyor Süheyla.
İlaç falan verdin mi?
Şeye gitti. Benim yarın sonuçlarım çıkacak. Dahiliyeye pek çok yapmadılar. Şeker işte kontrolü yapılacak. Açlık kontrolü. İşte hepsine bakıyor. Ne var ne yok. Hepsine bakılacak. Yarın sonuçlar almaya gideceğim işte. Ay arkadaşlar nasıl yoruldum. Bugün izinliydim ben. Bugün günlerden çarşamba. Makyajım falan çok bozulmuş. Artık benim izin günüm belli arkadaşlar. İzin günümü sabitlediler. İlk girdiğim zamanlarda sabit değildi hiçbirimizin. Sürekli değişiyordu ama çok şükür artık. Herhalde biz eskidik artık. O yüzden izinlerimiz sabitlendi. Ee, herhangi bir aksilik olmadığı sürece de çarşamba günleri izinliyim ben artık, izin günüm. Biliyorsunuz yeni telefon almıştım. Geçenlerde arkadaşım evlenme teklifi için işte bir organizasyon düzenlemiştik. Oraya giderken aşırı derecede kötü düşürdüm telefonu arkadaşlar. Yeni telefonumu. Fena düşürmüştüm ama. Çok sert düştü ve şu kamerası değil ama kamerasının şu alt kısmında şurasında küçük bir çatlak oluştu arkasında. Ben de telefonu alırken fazla para ödeyip kasko yaptırmıştım. İyi ki de yaptırmışım. Hemen telefonu götürdüm çünkü bu telefonum vardı. Bunu yedekli kullanabilirdim. Bunu götürdüm hemen kaskosu karşılasın diye vermiştim. İşte yirmi gün içerisinde gelecek demişlerdi. Zaten işte on dört on beş gün içerisinde geldi. Telefonun arkasını komple sıfırlamışlar. Sıfır değişmiş yani arkası, arka kasası. İşte iki üç gün falan oldu. Geldiğini söylediler, bildirdiler de ben gidemedim ne yazık ki almaya. İzinli günümü bekliyordum anca bugün gidebildim. Gittim teslim aldım. Şöyle güzel de bir kap aldım. Şu kamerasının arkasını koruyan, yani kapalı olan kaplardan aldım. Pembiş böyle çok tatlı değil mi? Kenarları böyle gold rengi pembiş bir kap aldım telefonuma. Bakın ben de buradayım. <laughs> Taktım şimdi, bilgilerimi falan geçirdim de tekrar hattımı taktım. Yarın iş var. Sabah erken kalkmayacağım. Akş- öğlenciyim. Ee, akşamcıyım daha doğrusu. O yüzden öğlen gideceğim. Bu hafta pazara kadar akşamcıyım. Pazartesiden itibaren artık gündüze döneceğim. Bir hafta akşam, bir hafta gündüz. Yengem rahatsızdı. Daha doğrusu bugün işte e, Çınar'ın okul saatine kadar durdum. Ondan sonra çarşıya gittik annemle birlikte. Çok işlerim vardı. İç çamaşır falan alacaktım. Onları aldım. Sonra yeni kıyafetleri verdiler. Tekrardan kışlık kıyafetler verdiler. İşte güvenlik kıyafetlerim terziye gitmesi gerekiyordu. Onları falan götürdüm annemle birlikte. Babamın yanına falan gittik. Pantolonları yaptırdık.
Onun dışında çarşıda gezdik. Öyle pek bir alışveriş olayım olmadı. Dediğim gibi telefonla falan ilgilendim. Ona kapı aldım. Telefonu falan hallettim. Sonra babam da erken çıktı. Gittik bir karnımızı doyurduk. Yemek falan yedik. Sonra oradan da işte abim de erken kapattı. Abimi aldım. Birlikte direkt abimlere geçtik. Çünkü yengeme de geçmiş olsuna gitmek istiyorduk. Gittik, hem yengemi gördüm. Bir geçmiş olsun dedik. Oturduk birazcık çay falan içtik. Oradan da annemi bırakıp eve geldim arkadaşlar. Yani benim bugünüm böyle dolu dolu geçti anlayacağınız. Aslında bugün kışlıkları çıkaracaktım. Ben Çınar'ın kışlıklarını çıkardım. Çok oldu ama kendi kışlıklarımızı bir türlü çıkarmaya fırsat bulamıyorum değil. Yalan söylemeyeyim, üşeniyorum arkadaşlar. Çünkü bizimki çok böyle şey teferruatlı yani. Çok çünkü kıyafet ama birçok kıyafeti e, vereceğim yine arkadaşlar. Ayıracağım, vereceğim yani. Vakıflara falan bağışlarım. Birçok kıyafeti. Benim buralarımda böyle bakar mısınız hiç sivilce çıkmazdı. Buralarımda böyle sivilce çıktı iki tarafımda da. Ne geçirir bilmiyorum ama e, çok çirkin duruyor gerçekten. Neyse. Ütülenecek kıyafetim var mı? Yok. Ee, uzun kollu gömlekler ütülenecek aslında yıkadım ama ütüleyemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü direkt üzerine kazak giyiyorum. Kazak giydiğim için ütüsü mütüsü gözükmüyor. Çünkü artık kışlık sezona geçtik biz. Güvenlikler, daha doğrusu direkt yani A V M olarak kışlığa geçtik artık. O yüzden kazak giyiyoruz. Normalde kravat da takılıyor ama kravatı kaldırmışlar. Ee, Allah nasip kısmet ederse inşallah yüzde doksan ihtimalle de yılbaşından sonra bizim kıyafetler komple değişecekmiş. Aslında kıyafetlerimiz güzel, yakışıyordu ama biraz rahatsız arkadaşlar. Kumaş pantolon olduğu için polis pantolonu giyiyoruz biz. Ee, böyle eğilip kalkarken falan biraz şey oluyor yani. Yakışmaya geldi mi çok güzel yakışıyor. Efsane güzel duruyor. Ee, neyse. Dediğim gibi yılbaşından sonra işte amirlerle falan konuştuk da kıyafetler değişebilirmiş. O gün işte e, güvenlik müdürleri falan geldi. Onlarla konuşma da yaptık. Onlar da söylediler. Komple kıyafetler değişebilirmiş. Montlarımızı bekliyoruz. Bakalım bizi yeniler olarak bize mont ayarlayamadılar daha. Montlarımızı bekliyoruz. Montları verecek şefler. Bir de ayakkabı verilecekmiş. Gerçi ben kendim giyiyorum. Kendi ayakkabılarımı giyiyorum da. Oranın ayakkabılarını giymiyorum ama bu seferki ayakkabılar çok farklıymış ve rahatmış yani. Yine alacağım ayakkabımı. Onun dışında, onun dışında, onun dışında anlatmam gereken size bir şeyler var mıydı diye düşünüyorum da yoktu herhalde ya. İşte sizlerle de çok görüşemiyoruz malum. Çok fazla video çekemiyorum. Hatta hiç çekemiyorum desem yeri var. İşte evdeki hesap çarşıya uymazmış derler ya, benimki de o misal arkadaşlar. İnsan böyle konuşurken falan evet yapabileceğini zannediyor, başarabileceğini zannediyor ama ne yazık ki olmuyor. Yani inanır mısınız? Yani çamaşırlarım yıkanacak, onları yıkamam lazım. Yarın onları yıkayacağım. Sabah kalkar kalkmaz atacağım. Yapabileceğimi zannetmiyorum ama kışlıkları çıkarabilir miyim bilmiyorum ama herhalde üşenirim, yapamam.
Artık şu akşamcılığı bir atlatayım da gündüze geçtiğim zaman akşam geldiğimde yaparım bir gün akşam haftaya. O şekilde hallederim. Eskişehir'de hava bayağı soğudu. Gündüzleri sıcak, güneşli ama akşam üstüne doğru bir serinliyor arkadaşlar. Bir de sabahları serinliyor. Gerçekten soğudu yani Eskişehir. Eskişehir biliyorsunuz kışı meşhur bir memlekettir. Kışıyla, yazıyla, ilkbaharıyla, sonbaharıyla dört mevsimde yaşıyoruz biz burada. Ama bu da güzel bir şey. Bu da bir ayrıcalık bence. Her birinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Beni bu kadar sevdiğiniz için, beni bu kadar özlediğiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Her biriniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok cici bakın bir tanelerim. Ben de sizleri çok seviyorum. Asla da unutmuyorum. Elimden geldiğince de size böyle parça parça da olsa hareketli, güzel, değişik videolar çekip hepsini bir araya birleştirip editleyip sizlere atmak için inanın çok çabalıyorum. Ee, uzun zamandır videoları çekiyordum parça parça. Bugün editledim, birleştirdim. Şimdi artık kapanış koyacağım. Ve videomu yüklemeye koyacağım. Şu an saat on buçuk arkadaşlar. Bugün açmam ama yarın açarım. Dediğim gibi elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.